Türkiye'nin bir numaralı yabancı danışmanlık şirketi Modum Danışmanlık'tan herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Hülya Taş. Değerli izleyenler, videomuza geçmeden önce on bir ilimizde meydana gelen ve çevre illerde de hissedilen depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet ve yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Bu süreçte yapacağımız yardımlar ve bulunacağımız kan bağışları çok önemli. Bizler de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ve sizler de lütfen yardımlarınızı esirgemeyin. Evet sevgili izleyenler, biliyorsunuz yıllardır Türkiye'de yaşayan veya yaşamak isteyen yabancı uyruklu kişilere ikamet izni işlemlerinden tutun da yabancı sermayeli şirket kuruluşuna kadar ihtiyaç duydukları her alanda danışmanlık hizmeti verdik, yol gösterici olduk. Kurulduğumuz günden bu yana on binlerce yabancının hayatına dokunduk ve dokunmaya da devam ediyoruz. Yabancılara ilişkin işlemlerimize hız kesmeden Akasya A V M'deki ofisimize devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, öte yandan son iki yıldır özellikle yabancı uyruklu kişilerin Türkiye'de gayrimenkul edinmesi noktasında çok fazla sayıda yatırımcıya veya son kullanıcıya profesyonel destek sağlarken, istisnai olarak da vatandaşlık almalarına yardımcı olduk. Şirketimize gösterilen yoğun ilgi nedeniyle de son bir yıldır da İstanbul Caddebostan ofisimizde tamamen gayrimenkul işine odaklandık. İşimize o kadar odaklandık ki İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da, Alanya'da, Bodrum'da, Marmaris'te hatta Kıbrıs'ta dahi yabancılara ve Türklere çok sayıda gayrimenkulün satışını gerçekleştirdik. Göç alanında olduğu gibi gayrimenkul alanında da artık kabımıza sığamaz olduk. Hal böyle olunca da dünyanın en güçlü emlak pazarlama markası Coldwell Banker'ın isim hakkını aldık. Zaten çok uzun zamandır dünyanın en ünlü emlak pazarlama şirketlerinden bu yönde teklifler geliyordu. Biz Coldwell Banker'ı tercih ettik. Bundan böyle yabancılara gayrimenkul satışı alanındaki çalışmalarımızı Coldwell Banker Modum Gayrimenkul adıyla yürüteceğiz. Tabii şirketimizdeki yenilikler, gelişmeler bunlarla sınırlı değil. Yakında farklı bir alanda ama yine yabancıları ilgilendiren bir alanda önemli bir işbirliğimiz daha olacak. Zamanı geldiğinde bunu da buradan sizlere duyuruyor olacağız. Şimdi gelelim yabancıları ilgilendiren konularda ne gibi gelişmeler var, beklentiler ne? Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz seçime sayılı günler kaldı. Partilerin seçim kampanyaları henüz doğru dürüst başlamasa da birçok parti kampanyalarının merkezlerine önce ekonomiyi daha sonra da yabancılar meselesini koydu. Seçimlere kadar gerek sığınmacılarla ilgili olsun gerekse düzenli göçmenlerle ilgili olsun uygulamada bence önemli değişiklikler olmaz. Söz gelimi Türkiye'de legal bulunmayan yabancılar yakalandığında sınır dışı edilir. Yeni gelenlere turizm amaçlı ikamet izni verilmez. Uzatmaları da biraz sıkıntı çıkar ama işler üç aşağı beş yukarı bugün olduğu gibi seçimlere kadar böyle gider.
Fakat seçimlerden sonra dananın kuyruğu bir kopacak ki fena kopacak. Şu bir gerçek ki özellikle hem ekonomide bir dalgalanma yaşanacak hem de göç politikalarımızda. Şimdiden buna hazır olmakta büyük fayda var, bilmem anlatabildim mi? Sevgili dostlar, özellikle ellerinde ikamet izni, çalışma izni olanlar bunun kıymetini bilsinler. Uzatma zamanı gelenler gün geçirmeden uzatma başvurusunda bulunsunlar. Türkiye'de her ne olursa olsun legal bulunmaya gayret edin derim. Modum Danışmanlık yabancı uyruklu kişilerin ikamet izni işlemlerinde uzmanlaşmıştır. Siz de ikamet izni, çalışma izni almak için binlerce müşterimiz gibi Modum Danışmanlığı tercih edin. Unutmayın, Modum Danışmanlık size her zaman doğru, ekonomik ve yasal çözümler sunar. Yakında başka bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.